Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Kâlel müellifu rahimehullah. İbdalu ravi ma bi ravin kısmu ve kalbu isnadin li metnin kısmu. İbdalu ravi ma bi ravin kısmu ve kalbu isnadin li metnin kısmu. İbdalu ravi ma bi ravin kısmu. Önceki dersimizde maklub hadisi, hadisin iki çeşit olduğunu söylemiştik. Maklub hadis. Şimdi o iki kısımdan birinci kısım İbdalu ravin, bir ravinin değiştirilmesidir. Artık ya öne alınması ve de tehir edilmesi fark etmez. Ya takdim ve tehir yoluyla bir ravinin yer değiştirmesi. Ravi ma, herhangi bir ravi yani. Herhangi bir ravi. Bu ma ma vasifedir. Bu mana ey ravin yani. Hangi, herhangi bir ravi. Herhangi bir ravinin yer değiştirilmesidir. Bir ravin başka bir raviyle yer değiştirilmesine bu kısmın, bu bir kısımdır. Maklub hadisin bir kısmı budur. Herhangi bir ravinin e, diğer bir raviyle yer değiştirmesi. Mesela burada göstermiştik. A ravisiyle B ravisi yer değiştiriyor. Senette mesela A B'den B C'den öyle gidiyor. Sonra e, maklub hadiste ise B A'dan yapıyor. Bak yer değişiyor. Bu herhangi bir ravi diğer bir raviyle yer değiştirmesine. Bu birinci kısımdır. Evet. Maklub hadisin birinci kısmı budur. Yani herhangi bir ravinin başka bir raviyle yer değiştirmesine buna maklub hadis e, e, diyoruz. Birinci e, iki kısım ayrıldığını söylemiştik. Bu birinci kısmı. İkinci kısmı ise ve kalbu isnadin, bir senedin yer değiştirmesidir. Limetin. Bir metin, bir metne ait olan isnadın, bir metne ait olan o senedin yer değiştirmesidir. E, bu da kısmı, bu da bir kısımdır. Mesela diyelim ki A metnidir. Hadisimiz A hadisi, A metni. Buna ait olan senet şudur. bir, iki, bir, ikiden, iki, üçten, üç, dörtten, dört, beşten. Bu ona ait olan senettir. Senet e, isnadı budur. Buna ait olan o senedi kalkıp başka bir hadise, e, başka bir metne e, vermek. Başka bir e, metnin, başka bir hadisin senedi yapmak. Bu da e, ikinci bir kısımdır. Bu da maklub hadisin e, ikinci kısmıdır. Evet. Ve kalbu isnadin li metnin. Bir metne ait olan o senedi değiştirmek ve başka bir e, senedin, başka bir metnin senediyle değiştirmek. Bu da kısmın, bu da e, diğer bir kısımdır. E toplam etti iki kısımdır. Maklub hadis iki kısma ayrılıyor toplamda.
Kavlu ibdalu ravin ma bi ravin. Orada bu, bu söze gelince fema, buradaki bu ma var ya, ma huna yani fi hâzâ nazmi, bu beytte bu ma nekiretun vasıfetun, ma nekiredir, bu bir de vasıfedir. Ee, nekire vasıfe kendisi sıfat oluyor. Vasıfe kendisi sıfat oluyor. O bu mana ey ravin anlamında. Ve mana nekiretun vasıfetun, nekiretun vasıfetun dedi ya, bunun anlamı nedir? Yani ey enneke sen tukaddiru ma, o mayı takdir ediyorsun bi eyyin. Bak ey ravin diye öyle takdir yapıyorsun yani ha. Ve takdiru, takdiri şöyledir. İbdalu ravin, bir ravinin değiştirmesidir. Ey ravin yani ya. O ravi hangi ravi olursa olsun. Bu ma nekire vasfı olarak gelebildiği gibi nekire-i mevsufa da gelebiliyor ama burada değil. Burada nekire vasfıdır. Ve ma te'ti nekireten vasifeten, nekire-i vasife olarak sıfat olan nekire olarak gelebildiği gibi ve te'ti geliyor nekireten mevsufeten. Bazen de nekire-i mevsufe olarak da geliyor bu ma. Ne gibi? Kema fi kavlihi teala, mesela şu ayetimde olduğu gibi İnna Allaha ni'imma ya'izukum bih. Kema yani e, normal burada iki şekilde yapabiliriz. Hani e, burada e, istihdam diyoruz ya, bir latafet latafet. Burada latafet var. E, kema o ma gibi ki o ma ki fi kavli teala, şu e, ayet olan o ma gibi mesela ma mevsufe örnek, nekire mevsufe. Böyle kema e, ma e, e, ma mevsufe kellezî fi kavli teala yani ya. İki şey de alabiliriz. Burada ma o ma lafzını da tutabilirsin. Ya da ma mevsufe de tutabilirsin yani ya. Buna latafet diyoruz. İnna Allaha ni'imma ya'izukum bih. Mesela burada ni'imma bu ma nekire-i mevsufedir. Çünkü bu cümle ona sıfat olarak gelmiş. Demek ki ma nekire-i vasıfı olarak gelebildiği gibi nekire-i mevsufe olarak da geliyor yani ha. Bu nekire-i mevsufeye örnekti. Ve misalun nekiretil vasifeti, nekire-i vasifeye örnek kavlül müellifi, müellifin şu sözüdür. İbdalu ravi ma. İşte bu ma ma nekire-i vasıfedir yani ey ravin anlamında yani ha. Evet. <clears throat> Vel maklubu, maklub hadis, yani el hadisul maklubu yenkasimu ila kısmeyni. Maklub hadis iki kısma ayrılıyor. El kısmul evvelu, birinci kısım, ve hu birinci şudur. Ma zekerehul müellifu, ma ellezî el hadisul lezî ve el kısmul lezî zekerehul müellifu. Müellifin zikrettiği kısımdır. Bi kavlihi, şu sözüyle zikrettiği. İbdalu ravin ma bi ravin kısmı dedi. Bir ravinin başka bir raviyle değiştirmesi bu bir kısımdır. Bu maklub hadisin bir kısmıdır. Ve huve ma, bu öyle bir hadistir ki yüsema isimlendiriliyor bi kalbil isnad. Yani senette bi kalbi fil isnad anlamında idafe zarfiye. Senet, senedin kendisinde kalp yani ravilerin yer değiştirilmesi diye isimlendirilir. Mesela örneğin İzâ kâle dese ki haddeseni Yusuf e, an Yakub. Mesela Yusuf'u an Yakub'e. Yusuf Yakup'tan rivayet dese. Bak Yusuf Yakup'tan. Sonra feyaklibu böyle dese. Sonra feyaklibu sonra kalbeder. El isnada senedi e, kalbeder. Yani yerlerini değiştirir. O yekulu ve şöyle der. Haddeseni Yakubu an Yusuf'e der. Yani Yakup'la Yusuf'u yer değiştirir. Yakubu an Yusuf'e der mesela. Evet işte bu kalp yapmış oldu ha. Ve hâzâ ekseru mâ yeka'u hatan. Bu en çok hata olarak vakı oluyor. Yani yanlışlıkla en çok. Bu durum en çok yanlışlıkla geçirir. Bilerek bunu yapmanın bir şeyi yok. Yani bir bir faydası yok yani ya. İmma linisyanı artık ya unutmuş diye öyle oluyor. Ev gayri ve gayri nisyan ve de unut, unutkanlıktan başka bir sebep de olabilir. Ama bilerek gene de yapılmıyor. Bilerek gene yapılmasının bir faydası yok yani. Li'ennehu çünkü e, e, niye hatadır? Li'ennehu e, li'ennehu şen yani e, li'ennehu şen e, çünkü şöyle bir durum var. Şen la tucedu faidetun, bir fayda yok. Fayda bulunmuyor. Fi taammudi zalike fi taammudi zalike kalbi yani e, bu bu tarz bir kalp yapmakta Yusuf'la Yakup'un yerini değiştirdin. Yani bu, burada bir fayda yok yani. Bu kalpte kastlı yapmak, taammud bunu kastlı bilerek yapmada bir fayda yok yani o yüzden. Evet. Peki o isnatta kalp olup olmadığını senet, e, senette böyle bir şeyin olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şimdi e, onu bize izah ediyor. Feize kâle kailun, bir kişi dese ki mellezî nedir? Ellezî o şey e'lemne bize bildiren şey nedir? Ennel isnâde maklubun. İsnadın maklub olduğunu bize bildiren nedir? Nereden bileceğiz burada senette e, yer değiştirme var? Yani e, o senet, senedin maklub olduğu olduğunu bize bildiren şey nedir? Fe fayt aleyh. Çünkü kad yekunu alel vedi sahih. Çünkü bazen sahih vadi üzerinde de olabiliyor. Nereden bileceğiz kalp var mı yok mu yani ya, değil mi? Evet, bu soruya cevaben nekulu fe nekulu biz diyoruz ki bu fa taliliyedir. Bu mana iz abu fa bu izanın cevabıdır. Ha, fe nekulu bize diyoruz ki na'lemu biz biliyoruz ennehu o, o, o isnadın maklubun. Orada isnad maklub olduğunu biz biliyoruz. Ne zaman biliyoruz? İzâ câe eğer o isnad gelirse min tarikin âkhara başka bir yoldan gelmiş o evthaka ama o yol daha güvenilir. Daha güvenilir bir, daha sika bir yoldan gelmişse o isnat. Ala hilafi ma huve aleyh. O olanın hilafına daha sika bir yolla gelirse o zaman o olan, o var olan biz biliyoruz ki makluptur.
Ve ev veyahut da şöyle de biliriz. Ev câ min nefsi ravi. Ravinin bizzat kendisinden gelmiş. Ellezî ravi ki kalebehu, kalp, yap, kalp yapan o ravi. O, o, o kişinin kendisinden gelmiş. Mesela e, şöyle, yani başka bir yoldan değil, o ravinin kendisinden bu hadis gelmiş yani ya. E, bu, bu, bu şarttır. O hadis e, senedi, o kalp yapan ravinin kendisinden o e, sened gelmiş. Yani başka bir yoldan ve daha sika bir yoldan değil yani. Ravinin yine kendisinden. Yani ravinin iki sefer o zaman rivayet yapmış oluyor. Fi hali şebabihi, gençliği döneminde ve hafizahu ezber, ve onu ezberlemiş. O yekunu kad dabatahu, e, evet. E, onu onu ne yapmış? Onu ezberlemiş. Ve haddese bihi, ve onu tahdis etmiş, onu aktarmış. Alel vad'i sahih, sahih olan e, vad'i üzerine gençliği döneminde onu ezberlemiş, onu o şekilde vad etmiş, aktarmış. Ve fi hali kiberihi ve nisyanihi, artık büyüdüğü, e, yani büyümesi, o unutkanlığı döneminde ise haletinde yuhadditü bil hadis, hadisi söylüyor. Ve yaklibu isnadehu, ve senede ne yapıyor? Senede kalp yapıyor. Yer değişikliği yapıyor. O zaman fi hazil haleti, bu durumda bu kişinin o ilk haleti şebabet haleti yoksa şeyhukat haleti hangisi itibar edilir? Fe fi hazil haleti na'rifu, biz biliyoruz ki ennel evvele huve sahihu, birincisi sahihtir. Yani o gençlik dönemindeki e, ezberlediği ve dabt ettiği o, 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 o şeydir. E, o sahihtir. Ve thani, ikincisi yani yaşlılık, o unutkanlık döneminde e, tahdis ettiği e, ravilerin yerini değiştirmiş. O huvel maklubu, onun maklub olduğunu biliyoruz. Misaluhu, buna örnek mesela İzâ rava hâzel hadîse, bu hadisi eğer rivayet ederse bihâzel isnâdi sahihi, bu sahih senediyle bu hadisi isnad rivayet ederse kim? Raculani. Bu rava fiildir. Rava fiil. Ebu raculani fail. İki adam. İki ravi bu hadisi bu sahih senediyle rivayet ederse, evet, ee, her ikisi rivayet yapıyor. Ama e, ahaduhuma ahaduhuma o iki raviden e, bir tanesi, ahad olan bir tanesi evsaku minel ahir, diğerinden daha güven, daha güvenilir, daha sikadır. O zaman feyetillezî getiriyor. Ellezî kulleyse bi evsaka min sahibi, arkadaştan daha sika olmayan kişi getiriyor. O hadisi getiriyor. Ve yaklibul isnade, onun senedinin kalbi yapıyor, yerini değiştiriyor. Yani şöyle yapıyor mesela. Ve zâki mutasavvarun mesela bi en yec'alet tilmize şeyhen, talebeyi şeyh olarak getiriyor. Mesela Yusuf an Yakub diyeceğine Yakub an Yusuf diyor. Ta, talebeyi şeyh yapıyor ve şeyh tilmize. Şeyh de talebe yapıyor. Öğrenci yapıyor. O zaman fe innena bizler nahkumu hüküm veririz. Fi hadel hadis. Bu hadis hakkında hüküm veriyoruz. Bi ennehu bu hadis maklubun aleyhi. Bu hadis üzerine kalp yapılmış. Yani e, raviler yer değiştirilmiş. Lânehu çünkü bu ellezî kuleyse bi evsaka min sahibihi. Bu kişi kalebe senede. Senete ne yapmış? Senete yer değişikliği yapmış yani ya, raviler arasında. Ve misalun âkharu başka bir örnek. Başka bir örnek. Mesela hadel hadisu bu hadis haddese bi hâzer raculu bu adam bu ravi bu hadisi aktarmış. Fi hali şebabi gençliği döneminde ve hafizahu ala vecin bir şekilde onu ezberlemiş. Ve haddese bi sonra o hadisi aktarmış. Ba'de şeyhuhatihi ve nisyani yaşlandıktan sonra ve unutkanlıktan unutkanlık oluştuktan sonra o hadisi aktarmış. Ala vecin ahar. Bu sefer farklı, farklı bir şekilde. Farklı bir şekilde. Buradaki ala vecin o zaman Yusuf Yakup'tan, bu sefer yaşlılık unutkanlık döneminde e, Yakup Yusuf'tan diyor mesela bu sefer bak. Farklı bir şekilde oldu. O zaman fe innena bizler nahkumu hüküm veririz ala thani. Bu ikincisine hani o yaşlılık ve unutkanlık döneminde aktardığı o hadise hüküm veririz. Ennehu o hadis maklubun. O hadis maklub bir hadis olduğuna hüküm veririz. Ve rubbama çoğu zaman da nattali'u biz farkına varıyoruz. Eyda aynı şekilde ala hâze bunun farkına varıyoruz. Hani maklubun maklub hadisin min tarikin ahara farklı bir şekilde de bunun farkına varabiliyoruz. Mesela şöyle bihaythu innena bizler na'rifu biliyoruz. Ennellezî cealehu tilmizen onun e, tilmiz yaptığı kişi huve şeyhu. Yani o e, ravinin mak, e, maklub e, kalp yapan ravinin e, onun o tilmiz yaptığı kişi şeyh olduğunu biliyoruz. O şeyh yaptığı kişi de tilmiz olduğunu biliyoruz mesela. Biz biz bunu biliyoruz. Niye biliyoruz? Çünkü tarih e, tarih ile biliyoruz. Le'ennehu çünkü tekaddeme fi asrihi. Le'ennehu çünkü o şeyh tekaddeme e, daha öncedir. Fi asrihi fi asrimiz. O talebenin aslında daha öncedir. Hangi daha öncedir? Tekaddeme marifet tarih. Tarihi daha iyi biliyor yani. Bu sebeple mesela e, bizim biz de biliriz ki burada e, kalp yapmış yani. Ama eğer ki e, ravileri tanısak, ondan sonra e, tarihlerini bilsek o zaman biz de bunu fark edebiliriz. Maklub hadis. Vel maklubu da min kısmi zayıf. Bu da zayıf hadis kısmındandır bu maklub hadis. Çünkü lene yedullu da e, ifade ediyor. Ala ademi dabtı ravi, ravinin dabtının olmadığını ifade ediyor. O yüzden e, dabt e, artı adil eşittir sika.
İşte sika e, e, ravinin rivayeti mesela e, e, o ravinin sik olması gerekiyor. Sah- sahih olması için ravi sik olacak. E burada dabt eksik. O yüzden sika sayılmadığından dolayı e, bundan dolayı bu maklub hadis, bu da zayıf hadis kısmındandır. Geldik el kısmı sani. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne ve fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.